Kuzeyitler köyümüze saldırdı ve her şeyi yağmaladılar. Ailem birer avcıydı. Geçimimizi böyle sağlıyorduk. Ben küçüklükten beri güçlü bir çocuktum. Çocukluğumda baltamla hayvan avlardım. Garnizonlarda nöbet tuttum. Köyümüzü bastıklarında bir akıncıyı etkisiz hale getirdim ama ailemi kurtaramadım. Annem ölmeden önce bana o sandığı açmam gerektiğini söyledi.
Zaten başka da bir şey çıkmazdı bu sandıkta ne? Soruyorum sana, ne var? Ben ölünce göreceğim. Ne var? Ben ölünce göreceğim. Gördük işte.
Sandıktaki mektubu okuduğumda anladım ki ben Kral Raganvad'ın oğluydum. Artık yola koyulup babamı bulmalıydım. Ben Raganvad'ın oğlu Rengar ve bu benim hikayem. Köyden çıktığımda Ozon'la karşılaştım. Bana eğitim almam gerektiğini söyledi. Ama ünlü bir düşünürün söylediği gibi.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Öncelikle yapmamız gereken birkaç asker yanımıza almak, çünkü bildiğiniz gibi haydutlar ve yağmacılar can sıkabiliyor.
Merhabalar.
Daha sonrasında biraz turnuva ve ticaretle paramızı katlayıp babamızın yerini bulmamız gerekiyor. Dayı sen neymişsin? Öl artık ya.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Anlı Bilgiç Badur adında biriyle tanıştım. Bana babam hakkında bilgiler verdi. Şu anda tutsak olduğunu öğrendim ve şimdi onu kurtarmaya gideceğiz. Ama daha öncesinde biraz üstümüze bir şeyler almamız lazım. Bu ne palyaço gibiyiz. Turnuvalardan ve yağmalardan kazandığım paralarla az buçuk bir şey dizmeye çalıştım. Babamın tutsak olduğu şehri buldum. Şimdi gidip onu çaktırmadan bir mesaj ileteceğim. Oo hocam hayırlı nöbetler.
Dur! Hayırdır hemşerim?
Tamam abi. Hepiniz çok güzel oynuyorsunuz. Vallahi tebrik ederim abi.
Burada millete ne yapıyorsunuz ya?
Ekinler baş vermeden kör buzağı topallamazmış. Kralım.
It's been a while.
Ha? Ekinler diyorum ya. Baş vermeden. Kör buzağı. Sizi kaçıracağım, kaçıracağım. Tabii operasyondan önce biraz asker toplamam gerekiyordu. Ben de şehrin etrafındaki köylerden biraz asker toplamaya çıktım. Operasyon başlamıştı ve buradan şimdi çıkmaya... Baba ne yapıyorsun am? Dayı bu nasıl merdiven?
Merhabalar.
Sana kurban be. Bak. Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor.
Allah canımı alana kurtulam.
Bizim pederi kurtardıktan sonra peder ordu toplamak için gitti. Ben de o sırada biraz daha güçlenmek için turnuvalara yoğunlaştım. Tabi hala onun oğlu olduğumu bilmiyordu. Bahissiz olmaz kardeş. Yat lan aşağı.
Hatırladın mı lan beni? He?
Bu sefer seni indireceğim oğlum.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Yakışıklı. Senin o bıyığını sikeceğim ben ama sen rahat ol.
Bakacağız, bakacağız.
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Senin ananı avradını sülale.
Handa Kızıl Rugan adında biriyle tanıştım. bin altı yüz yetmiş altı mı? Ee, hangi kurdayı bu? Statlar da çöp gibiymiş zaten, gerek yok. Kendine cici bakıyorsun. Babamın Varşehir'de olduğunu öğrendim ve kalenin önünde çıkmasını bekledim. Daha sonrasında ordusuna katılarak onunla beraber savaşmaya başlayacaktım. Bu ne dayı, sopa verseydiniz ben buna nasıl savaşayım? Çapulcu gibi olsak da savaş alanındaki yaptığımız şovlar sebebiyle pederin gözüne yavaş yavaş giriyorduk. Çimmalı mızrak mı verdiniz amına? Sokuyoruz sokuyoruz girmiyor ya. Özelliklerimizi kullanalım çünkü birazdan kuşatmaya gireceğiz. Bizim peder biraz değişik çıktı. Hiç mancınık için bir şey de kurmuyor. Anlamadım yani. Nasıl geçeceğiz burayı bilmiyorum. Savaş başladı tabii. Biz yine ortalıkta çapulcu gibi dolaşıyoruz. Bir tane kalkan buldum. Bir tane de kılıç buldum. Şu an işimiz gerçekten zor. Adamların çünkü aletleri var. Mancınıkla sürekli ateş yapıyorlar. Bizim zırhlarımız iyi olabilir. Tabii benim değil ama dediğim gibi mancınık faktörü sıkıntı bir faktör. Şekil A'daki gibi. Bakalım mancınık vuruşu yemeden şuraya atabilirsek kendimizi, ön kapının düşmesini bekleyeceğiz. Usta sen niye ölmüyorsun?
Anamı sen öldürdün.
Ordu teker teker gözümün önünde dağılıyor ve hiçbir şey yapamıyorum.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Baktım böyle olacak gibi değil, savaşı kaybediyoruz. Ön cepheye yardım etmem gerekiyor. Artık benim de savaşın içine girmem gerekiyordu.
Abi bu ne? Bildiğin sümük gibi tek yedim ya. Orduya moral oldu. İlk saldırıda başarılı olamadık. Kale kuşatması devam ediyordu tabii ki de. Dinlendikten sonra gece saatlerinde tekrar saldırmaya karar verdik. Bu sefer daha bilgiliyiz, tecrübeliyiz. Yine tabii mancınık farkından bir sürü asker tek yiyordu. Savaş alanında bizim pederi arıyorum. Sonunda onun oğlu olduğumu söylemeye cesaretim vardı. Arkadan çok benziyorsun aslında ama. Baba bu ne, herkes tek yiyor ya. Usta bizim peder, e, kral, kral nerede? O an gelmişti işte, babamı gördüm uzaktan. Yavaşça ona doğru gittim. Baktım çok meşgul, biraz beklemeye karar verdim. Beklediğim esnada bir ok darbesiyle yaralandım. Yaralandığımdan dolayı kendime pansuman yapmak için geri çekilmeye karar verdim. Mancınık sesini duyup sağıma döndüm. Taşlar babamın üzerine doğru geliyordu ve elimden hiçbir şey gelmedi o an.
Ananı sikeyim.
Koşarak babamın yanına gittim ve gözlerinin içine bakarak onun oğlu olduğumu söyledim. Yüzündeki gülümsemeyle gözlerini yumdu. Artık yapmamız gereken babamızın intikamını almaktı ve öncelikle bu savaşı kazanmak. Komutanlara sanki babam emir veriyormuşçasına emir verdim ve savaş başladı artık.
Gazamız mübarek olsun! Saldırın aslanlarım!
Bu ne birader, Zincirlikuyu metrobüse dönmüş burası.
İnsana saygılı, çevreye duyarlı, erişilebilir ve yeni.
Kaleyi ele geçirdik ve kendimi bir komutan olarak gösterdim. Şimdi yapmamız gereken tek şey babamızın intikamını almak. Video hoşunuza gittiyse ve devamının gelmesini istiyorsanız beni desteklemek adına beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Esen kalın.